Merhabalar arkadaşlar. Yine bir değişimle karşınızdayız. Müşterimiz Amerika'dan gelmiş.
Evet.
YouTube'dan bulmuş ve tesadüf bir akrabası bizim dibimizdeymiş. <laughs> Yani Allah nasip edince oluyor, ben artık öyle diyorum. Saçlarımız şimdi gayet daha önceden röfle vermiş. Uçlarından anlıyoruz. Kuru kuru ve yorgun bir saç. Saçlarımızın uçları şöyle bir kısmını o şu kadar alın dedi, tahminen gösterdi ama zaten saç arkadaşlar taradığınızda kendini gösterir. Şuradan şöyle alacağız. Kat olabilir dedi. Kat ombrede tavsiye etmiyorum özellikle. Çok olunca kabarıyor dedi. Ben arkasına çok vermeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten kabaracak. Kabarık bir saç. Şöyle göstereyim size. Uçlarını alırız. Kat vermezsek hem ne olacak? Krepe sistemiyle paketleyeceğimiz için yoğunluk, sarılık uçlarda çok daha şık ve güzel olacak. Kat olduğunda dağılır. Her biri bir yere dağılacağı için yoğunluk çok olmayacak uçlarda. Onu müşterime açıkladım. Orada anlaştık. Hafif yanlarına şöyle geçiş verebilirim. Arkayı daha böyle oval ya da düz soracağım nasıl istiyorsa. Yanlara hafif geçiş vereceğim. Ondan sonra da saçlarımızın dipleri arkadaşlar 5 tonlarında böyle hatta 5'in bile üstü gibi koyu duruyor. Beyazları var. Bir boyayla boyadığını söyledi. Ne ile boyuyorum dedim.
Geçici boya.
Geçici boyalarla boyamış. Ondan sonra işte böyle bir uçlarda biraz kırmızımsı duruyor. Ne yapacağımıza şimdi saçı bir alacağız. Şu fazlalıkları alıp ne yapacağımıza karar vereceğiz. İşlem basamaklarını da sizinle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar ben böyle sıkı sıkı taradığım, ellerimle aldığım uçlarını kestim. Şöyle göstereyim size. Çünkü kesimi sonra yaparsanız uçtaki güzel sarıları kaybedersiniz. O yüzden kesimimizi önce yaptık. Gördüğünüz gibi şimdi bile çok güzel dolu dolu oldu. Ama ıslakken mikro bakıyorum tarayıp. Şimdi müşterimize dedik nasıl olsun? Bize çok yoğun bir ombre gösterdi. Dedik bu çok yoğun. O da ona da yoğun geldi. Bir tane gösterdi. O da dedik seyrek. Ortasında bir şey yapacağız. Dip beyazlarını, bu saçınızı boyayacağız mı, boyamayacağız mı? Yani bu orijinali kalacak mı?
Benim uzun süreli kullanabilmem için boyamasak olur mu? Ben boya sevmiyorum dipte.
Olabilir. Ya da şimdi şöyle boya yapmayız ama uçlar bu sefer kızarık.
Boya olmazsa çok memnun olurum.
Onun için biz bunu bir kere sizin orijinal renginize yakın boyarsak eğer, ondan sonra siz boyamadan devam edebilirsiniz. Neden boyayacağız? Şimdi buradaki renk olsaydı direkt baştan uca hiç sıkıntı yoktu. Tertemiz bir ombre çıkardı. Beyazları olsa da. Ama şimdi uçlarımızı boyadığı için şu ışık vurduğu noktadan bakın, burada bir bakır tonları var. Şimdi ombreyi yapacağız. Burada yine temiz bir sarı göreceğiz. Ama taradığımızda bu bakırlarla o sarılar birleştiğinde burada turuncumsu sarı bir renk olacak. O yüzden bu saçı şimdi orijinale yakın bir tonla da boyayalım. Paketimizi atalım. Sonra ne boyayabiliriz? 5-0, 5-1 gibi tonlarla. Yani çok açık tutmak istemiyorum çünkü dibi koyu gelecek. Hatta biraz da 6-1 olabilir. Üçünün karışımıyla da komple ara saçı paketten sonra boyayabiliriz.
Şimdi paketlemeye başladık arkadaşlar. Saçı sıyırdığımızda renk renk şeyler görüyoruz. Ne yapıyoruz? Daha önce röfle olduğu için buralara açıcıyı çok böyle aşırı sürmüyoruz ki aynı anda boya da yapacağımız için saç kurumasın, yıpranmasın, zarar görmesin diye az sürüyoruz. Boyamız olurken gözlemliyoruz sonra. Bir de en önemli şey arkadaşlar, bazılarınız bu soruyu çok soruyor. Şu dibe sıyırdığınız saçlara açıcı getirmeyin. Getirdiğiniz takdirde taradığınızda saçta turunculuklar ve böyle alabula yerler olacak. Sadece sıyırdığınız şu çizgi gibi görünen kısmı açıcıyı sürüyorsunuz. Asla şuraya kıvırcık yere çıkmıyorsunuz şuraya. Açıcıyı kaç volüm hazırladın kızım?
20 ile 30'u karıştırdım.
20 ile 30'u karıştırdık. Çünkü boya olacağı için yavaş gitsin istiyoruz o yüzden. Ben aslında tahmin ettim ama yine de sizin için sordum. Paketlememizi de göstereyim. Hani çok aşırı yoğun olmayacak, aşırı seyrek de olmayacak. Şey soruyorsunuz bazen arkadaşlar, temiz renkler yakalayamıyoruz diyorsunuz. Açıcınız güçlü değilse yetersiz gelecektir. Açamadığı için bir noktada turuncuda ya da kötü bir sarıda kalacaktır. Açıcınızı iyi seçin. Bir de bu sıyırdığınız saçı çok kalın tutamlar alırsanız saçınız yine iyi açılmaz. O yüzden daha ince böyle tutamlar alırsanız saçınızı istediğiniz, gördünüz mü ne kadar şey bir saç. Az bir saç öyle değil. Daha narin, açıcı buna daha iyi hükmedebilir. Bakın dibine taşmıyoruz. Sadece orada birleşme noktasında bırakıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar biz paketimizi attık. İşlemi Tuana yapıyor. Aralarını boyuyor. Aralarını da şöyle göstereyim. Tamamen bütün o krepe yaptığımız alana, dibine eşit gelecek şekilde sıyırdığımız saçın tümüne sürüyoruz arkadaşlar. Bütün saçı bu şekilde boyamızı. Ne hazırladın kızım, onu da sorayım.
5-0, 5-1, bir de 6-1.
5-0, 5-1, 6-1, 20 volüm arkadaşlar. Eşit oranda galiba.
Birler daha fazla.
Birliler daha fazla. Bunu siz ayarlayabilirsiniz. Daha küllü olsun mu istiyorsunuz?
Çünkü kızarıklığı istemiyoruz.
Daha doğal. Ona göre oranları dengeleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine söylüyorum, bu videoları meslektaşlarım için çekiyorum. Mesleğe yeni başlamış, tereddütleri olan arkadaşlar için. Bazen evde yapıyorlar. Alt zemin benimkinden farklı oluyor. Fırça yiyorum. Lütfen bunu yapmayın. Bu yol gösterici bir videodur. Buna dayanarak yeni başlayan arkadaşlar bir tık açık yapmak isterse ayarlıyor, bir tık koyu yapmak isterse ayarlıyor. Sadece bu örnek bir video oluyor. Ona göre izleyin lütfen. Şimdi arkadaşlar boyamızın tamamını sürdük. Tuana önden geliyor komple böyle kaldıra kaldıra paketlerini tekrar kontrol ediyor. Kontrol iyi bir şey çünkü termal kağıtla çalışıyoruz. Hafif ısıtan bir kağıt ama ne yaptık? Düşük volüm girdik. Yine de kontrol ediyoruz. Çünkü arkadaşlar hiçbir işlemin garantisi yok. Kişinin hormonal durumu bile bazen saçların açılımını değiştirebiliyor, hızlandırabiliyor, yavaşlatabiliyor. O yüzden mutlaka kontrolünüzü yapın.
Şimdi arkadaşlar saçımızı paketleyeli epey oldu. Yavaş girdik, bekliyoruz. Kontrol ettik hatta tekrardan. Mesela boya olduğu için şimdi müşterimiz şey dedi, geçici boya dedi ama yine de boya olduğu için saçımızın gidişatı daha yavaş. Şöyle göstereyim. Zaten diplerimiz koyu olduğu için uçlarını çok fazla açmayı düşünmüyorum. Tonunu ayarlarız. Siyah beyaz gibi olsun da istemiyorum. Ama bu tür şeylerde de ısrarla arkadaşlar zorlandığı noktada açmaya çalışmayın. Çünkü saç bir yerden sonra artık açılması durur ve yorulmaya, yıpranmaya başlar. Bu sefer siz dünyanın en güzel rengini de yapsanız müşteriniz mutsuz olacaktır. O yüzden burada saçın sağlığını öncelikle alıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bu saçın çoktan açılması lazım ama 2 tur 3 tur geçtiğimiz halde hala zorlanıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu biraz daha bekliyoruz. Açılanlarımız varsa altta onları açarız. Oradan devam ederiz böyle. Yani bazılarınız süre soruyor. Ne kadar, kaç dakika tuttunuz? Arkadaşlar dakika tutamazsınız. Çünkü her saçın açılımı farklı, zemini farklı, alttaki işlem farklı. Yani sadece gözünüzle gördüğünüzü, sağlığına dikkat edin. Hani esneme olmasın, şey olmasın. Sağlığına bakarak saçın devamını getirin. Evet arkadaşlar, bekliyoruz, bekliyoruz, kontrol ediyoruz fakat saçımız bir noktada zorlandı. Şimdi büyük ihtimal o geçici boya dedi ama kısa süre tutulan bir boyadır. O da amonyak oranı yüksek olabilir, hemen alsın saçı diye. Öyle bir şey olabilir çünkü saç açılmakta zorlanıyor. Müşterime söyledim. Dedim ki ya dedim daha bekleyeceğiz. Saç bir yerden sonra artık elastikiyet boyutuna gelir. Onun olmasını istemiyoruz. Zaten diplerimiz çok açık bir renk olmadığı için. Şimdi bunu güzel açacağız. Üzerine güzel bir ton vereceğiz. Yani bu durumlarda da illa saçı çok açmaya çalışmayın. Şimdi arkadaşlar saçımızı akıttığım, taradığım, bir şeyken, düğümlüyken daha bir şampuan yaptım, krem yaptım. Şimdi kremimi akıtacağım, cila yapacağım. Cilada neyi baz alacağım? Şimdi diplerimizi ne yaptık? Yoğun küllü yaptık. Yoğun küllü saçlarımıza tam açılmadı. Daha sarımtıraktı ya. O akarken o mavilik sarıyla birleşince ne oldu? Hafif bir yeşerik hava oldu. Şimdi güzel bir cila hazırlayacağım. Bu saçı hem çok koyultmayacağım hem de biraz daha o yeşil görünmesini istiyorum ama tatlı bir ton çıksın istiyorum. Onun için de hem ana ton hem bej tonu kullanacağım. Belki çok az da altından faydalanabilirim. Çünkü yeşilliği o silecektir. Şimdi cilamı hazırlıyorum 10 volümle uyguluyorum ve size çekeceğim. Şimdi diyecekler ki işte hazırlarken ya da tararken arkadaşlar bir elimde telefon bir elimle de size bunu gösteriyorum. Hala <laughs> şikayet ediyorsunuz ve içeride işlemlerim oluyor, bekleyenlerim oluyor. Sadece bir video için çalışmıyorum. O yüzden gösterebildiğimle idare edin. Önemli olan tonları almanız, ne kadar açıldığını görmeniz vesaire.
Şimdi cila için arkadaşlar 10'dan destek alacağım. 10 numaradan. Bakıyorum 10'un tonları da olabilir, 11'in de olabilir. Ana ton 10 olsun. Şeylerde 11.2 ve 11.3 kullanacağım. Bu sefer küllü kullanmıyorum. Neden? Çünkü dipteki küllülük zaten küllülüğü verdiği için mavi, mavi yeşilimsi oldu. Şimdi ne yapıyorum? Ana ton olarak 10, 11.2 ve 11.3. Üçünü 5'er gram gibi düşünün. 10 volüm biraz da suyla cilasını hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, saatlerce uğraştık. Saçımız bizi çok zorladı açılmakta. Ne yaptık? Biz de durduğu noktada işi bitirdik. Güzel bir cilasını yaptık. Müşterim dedi ki ben çok koyu saçı da seviyorum dedi. Hem kendi saçı gibi koyuluk var dibinde, hem ucunda güzel bir geçişleri var. Çok güzel bir saç oldu. Uzun süre kullanılabilecek bir saç. Beyazı olan arkadaşlara özellikle böyle ombre, sombre tarzı şeyler tavsiye ederim. En azından sık sık boya istemez. Dipten beyaz geldiğinde de bunlarla bağdaşacağı için, hani birleşeceği için o saçı daha uzun süre kullanabilirsiniz. Bu da size fikir olsun. İşte işlem basamaklarını size hepsini çektim. Umarım işinize yarar.